Derya şu yeni sete bakalım. Merak ettim. Ben beğenmedim seti.
Welcome. I'm Zedd, and I'm here to introduce you to a collaboration between myself and Valorant, Spectrum. A collection of weaponized color and sound that elevates the way you experience the game, taking you from a player to a performer.
Boş yapıyorsun, sıkalım mermileri.
For those of you listening at home, it's time to put on your headphones.
Ben beğenmedim tasarımları.
This is Spectrum.
Ama ses olarak falan çok güzelmiş. Bitişler falan çok iyiymiş, öyle diyorlar. 2XL yok. 2XL var. Hot Lucky Summer'da bitti. Gerçi o tamamen bitmemiş olabilir. Yarına falan çıkabilir ondan biraz stok.
Pretty cool, right? Spectrum is more than just a collection. It's an expression. I've worked directly with the Valorant sound team to design and mix every single audio element. And together, we've created a soundscape that's cool, balanced, inspiring, and I hope you'll agree, just satisfying. Now let me show you something.
3. One enemy remaining.
That was the wrong clip. That was me getting an ace. My bad. Well, anyway, soon Spectrum will be in your hands, and you can use it to make a masterpiece of your matches. Because you don't just play,
Altta ne oluyor lan? Bu ne? Hackleniyor muyum? Ha şey tamam. FIFA Online. 720p'de açtı oyunu. Ya abi ay ben oyunu aç dememiştim ama açabilirsin tabii. Sıkıntı yok yani. Aç. Downloadladığın anda aç. Sıkıntı yok. Aç aç. Yo yo. Bizim anasını da sik PC'nin. Aç. Aa çekinme ya. Aa seninmiş gibi. Mine'la mine'la. Ekran kartını da sikti. Ekran gidiyor şu anda. Yok abi mine'la olur mu öyle? Aa tabi lan mine'la ya. Mine'la abi.
you perform.
Harbiden firma ismi çok kötü yani.
Kötü dizayn. Animasyonları çok iyi şimdi. Yani silahlar bok gibi gözüküyor. Ama animasyonlar çok güzel olmuş. Bu bir daha açıyor. Ya evladım bir tane. Hay bende de şey ekran gidip geliyor bu ara. Ekranın içine sıçıyor. Kapan abi. Kapan. Bu oyunu ben oynamayacağım galiba. Ben bu oyunla ilgili her boku kaldırmam gerekecek gibi hissediyorum. Abi sen kalk. Seni indirdim. Boş boşuna gigabyte harcadım ama sen git. Sen benim PC'mden git. 101 okey. Sen benim PC acil. Git abi. Kafi. Apps. 101 okey nerede? Uninstall. Git. Uzaklaş. Hepsini. Aşağıda cevap vereceğim. Aynen verdim şu an cevabı. Tamam. Okey. Kafi. Siktir git lan PC'mden. Şey çok iyiymiş diyorlar. Bitiş. Şu. Evet. Twitter ve 144 P'si. Bu güzelmiş. Güzelmiş bu. Şimdi ya öne asla koydum. Ya bu güzelmiş. Bitiş efekti güzelmiş ama 10.000 11.000 mi 10.400 VP'ye değer mi sorusu geliyor. Değmez. Değmez. Yok. 10.700. 10.700 ne oğlum yani?